Atla. Atla taksiye. Bin. Bin oğlum. Bin taksiye. Karapınar'ın baş köpeği. Taksiye bin dersem biner, in dersem iner. Eğitimli bir hayvan. 95 santim boyunda, 103 kilo ağırlığında Karapınar'da başa dövüşen bir hayvan. Yalnız yaşlandı, dövüşten çektik. 6,5 yaşında, 5 senedir bende, karşısına hiçbir rakip çıkmadı 5 senedir. Bundan sonra da zaten dövüşten çekeceğim. Yaşlandı. Karapınar'da başa dövüşen bir hayvan. Rakibi 5 sene bende hiç çıkmadı. Gel Çakır. Gel yerine. Gel oğlum. Gel. Gel. Geç yerine. Geç. Geçti sen bak yerine geçelim. Gir yerine. Gir. Geç. Gel buraya. Gel. Gel oğlum. Geç yerine. Geç. Gel. Çık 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 çık. Geç. Gir yerine. Gir. Sahibi ne derse tutar. Yerine gir dersen girer. Eğitimli. Gel. Gel oğlum. Gel Çakır. Sahibinin sözünden hiç çıkmaz. Bir kişiye bağlı, o da Vehbi'ye. Onun sözünü dinler. Dövüşe gideceğim diye bekliyor. Eğitim, kendim eğittim. Ben ne dersem tutar. Benim sözümden hiç çıkmaz. 5 senedir bende, ailenin hiçbirine alışmadı. Vehbi'nin harici. Ailenin tümünü dalar. Çok adama düşkün bir hayvan. Bir kişiye bağlandı Vehbi. Onun sözünü dinler. Onun sözünden de çıkmaz. Eğitimli bir hayvan. Bir daha böyle bir hayvan yani zor eğitilir, zor da bulunur yani. Bu böyle bir geldi, geçti, doğdu, öldü diyeyim. Çakır. Çakır. Gel oğlum. Geç yerine. Geç. Geç. Bak kendisi yerine girer, benim sözümden de hiç çıkmaz.